Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşler.
Yok. Ya kapı senin ananı avradını.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 2025 teknik direktör kariyeri yapacağız. Bildiğiniz üzere FIFA 24'te yapmıştık bunu. Ama orospu çocuğu EA hata verdiği için FIFA 24 bozuldu. Yani sıfırlandı arkadaşlar. Her şey gitti. Kendim yapmayacağım bu sefer. Rastgele seçeceğiz. Önce bir lig seçelim. Ne diyorsun?
Fatih Terim işte imparator.
Evet arkadaşlar, bu adamın saçından hangi şampuanla yıkadığını öğrenmek istiyorsanız bana yorumlarda yazar.
Bana yorumlara yazar mısın?
Fenerbahçe. Ve evet arkadaşlar.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldiniz.
Oha! Şok oldum ama. Koyayım, Türkçe dublaj mı var bu oyunda? İşte bizim fukaralığı görüyorsunuz. Öncelikle bir takımımıza bakacağız. Oo, bu ne oğlum? Yapacağım ilk iş ne arkadaşlar? Bu orospu evladını sat. Hemen bir tane takımımızı hemen düzeltelim arkadaşlar. Ya bunu nasıl yapıyoruz amına bu konuşamadım. Kadroya bakıyoruz arkadaşlar. Yuu dedik. Bu şekilde arkadaşlar şu anlık antrenörleri halledelim. Enes Batur'un amcasının oğlunu aldık. Tuttuk antrenörü. O da bizimkini tuttu.
Oha, ne diyor?
Yetenek avcısına falan ihtiyacımız yok. Biz yetenekliyiz zaten. Evet, haberlere bakmak istiyorum arkadaşlar. Orada yakışıklı bir adam gördüm. Ya arkadaşlar bu Eser Don Keser yani bana mı yapışıyor, ne yapıyor? Bana bir yorumlarda Arkadaşlar bu arada şu Bruno Fernandes yanındaki Amad'ın instasını bana yorumlara yazar mısın?
Yorumlara yazar mısın? Yorumlara yazar mısın?
Neyse arkadaşlar, rakip bu şekilde gördük zaten. Abi beni kim arıyor ya?
Abi arama beni bu konulardan dolayı.
Düdükle beraber başladık. Taliş kaldı arkadaşlar şimdi. Fred. Fred. Fred ne yaptı Fred? Anasını sikti Fred. Aldık şimdi Szymanski. Szymanski. Szymanski bıraktı Tadic. Tadic. Tadic senin ananı avradı.
Tadiç senin ananı avradını sikim.
Evet, uyarımızda bulunduk. Soğuk terler aktı götümüzden. Her neyse arkadaşlar, Livakovic'le uçurduk. Szymanski'ye doğru. Szymanski oynadı. Fred. Fred de oynadı. Talisca. Anderson Talisca. Çekti kardeşim. Talisca vurdu. Dışarıya. Tadic. Tadic çıktı kafaya. En-Nesyri. En-Nesyri senin ananı avradı.
Ananı avradını sikim.
Ya arama baba, beni arama bu konulardan dolayı ya. Oynadık şimdi, kim bu? Kim bu? Tadic. Kim bu sik? Tadic. Tadic vurdu. Ya bu koltuk da gıcırdıyor bu arada arkadaşlar. Arkamda birisi yok, merak etmeyin. Korneri Anderson Talisca kullanıyor arkadaşlar. Talisca'nın ortası. Ne oluyor orada? Bir şeyler oldu. Szymanski ilk yer bitti arkadaşlar. 0-0. Üf, bir şeyler yaptık orada. Ne oluyor? Saint Maximin el. El. Hoca vermedi.
Bir dakika amına koydum çocuğu, bir dakika.
Hoca eli verdi. Talisca topun gerisinde arkadaşlar. Hokus pokus gelir mi arkadaşlar? Talisca vurdu.
35 metre frikik gol gelmedi arkadaşlar maalesef. Hakan Çalhanoğlu'yu alacaktınız abi. Ölü yaprağı koyacaktı oradan.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Talisca. Talisca. Talisca ne yapıyor? Talisca. Talisca. Anderson Talisca. Üf amına koydu. Talisca oynadı Fred. Fred nereye attı amına? Kostic. Kostic kim bu şimdi? Saint Maximin. Hop şöyle oynadı. Kim bu? Tadic. Tadic vurdu. Amını siktiğimin orospu çocuğu. Vuramadı Tadic. Evet arkadaşlar, Livakovic uçurdu şimdi. Olmadı arkadaşlar. Aldık alamadık. Evet sıçtık arkadaşlar. Mazraoui geliyor şimdi. Bu kim amına? Bu lavuk kim amına koyayım dedik.
Bu lavuk kim amına?
<gasps> Çok bok gibi vurdu arkadaşlar. Alttan alttan basıyorlar arkadaşlar. Uf güzel pas. Saint Maximin şimdi peşindeki adama dedi vurdu.
You
Kaleci aldı. Oynadık şimdi şuraya. Kim bu? Fred. Fred vurdu. Arkadaşlar gol olmadı. Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Hop kim bu? Ne yapıyoruz? Om ya amına koyayım. Amad evet. Hop. Aa ne oldu? Amad'ı da domalttık.
Da domatım. Ahmet isme bak Ahmet.
Maç bitiyor arkadaşlar 0-0. Oo Mert Hakan Yandaş gitmiş. Orospu çocuğu gitmiş yani.
Orospu çocuğu.
Hiç koşmamışlar ki bunlar maçta. Orospu çocuk.
Orospu çocukları.
Dzeko'ya transfer teklifi gelmiş arkadaşlar. Özdemir Kol'un bacısı Elif
Demir kolun bacısı bana bebeğim aşkım bir tane.
bana yazmış. Hakkını vereyim mi, ne yapayım?
Bunu vereyim onun ya.
Aynı fiyat zaten, kabul ediyoruz. Mert Hakan Yandaş da bu nasıl ya baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Arkadaşlar Mert Hakan'ı gönderdik diye bir ooo İrfan Can Eğribayat 6,5 milyona. Ya bu adam 2 yıldır 6,5 milyon. Bu nasıl bir şey amına koyayım? Bu adam maç yapmadı. Maç günü geldi arkadaşlar. Rakibimizi göstereceğiz ama ondan önce bir takım yönetimi. Bizim takımımız bu şekilde zaten biliyorsunuz. Oo, Milan. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Milan'ı.
Travestiye benziyor lan bu.
Takımı bozmuyoruz. En-Nesyri en ileride. Eğer koşamazsa bu maç onun anasını sikerim hem de götten
Götten siker.
Sıcak ne amına koyayım. Buzu götüme sokacağım. Pasımızı attık ve başladık şimdi arkadaşlar. Saint Maximin gidiyor arkadaşlar. Saint Maximin'e gidiyoruz. Oynadık şimdi Fred. Fred. Şöyle bir fake'i verdi Fred. Fred sıçtı amına, anasını siktiler Fred'in. Livakovic. Uçurdu arkadaşlar şimdi Saint Maximin'e doğru. Kimse yok. Hop aldık. Anderson Talisca. Oynadı aşağıya Kostic. Kostic de oynadı Saint Maximin'in önüne doğru. Hop çekti. Çekemedi. Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuk.
Orospu çocukları.
Oo çok güzel Kostic aldı. Neredeyiz? Anasının amındayız. Dağdayız. Dağda dedi geldi. Hop oynadı şimdi. Bıraktık. Kimse yok. Baskıya devam ediyoruz. Hop. Oo anasını sikler hocam. Hocam gerek yok. Kalk kalk ayağa kalk. Gol yedik. Evet. Taraftar şu an sövüyor bize.
Çok güzel hareket geldi. Tadic vurdu.
Ananı siktimin orospu çocuğu.
Her neyse arkadaşlar, paslaşmaları başladı adamların şimdi. Kestik, kesemedik. Diego Carlos yine alamadık. El. Sola vurdu. Orospu çocuğu zıplasana.
Senin ben ananı sikeyim. Senin ben sülaleni sikeyim. Orospu çocuğu.
Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Szymański'nin ortası. En-Nesyri. Kostic. En-Nesyri. Ya bu adam kalecinin üstünden zıplamıyor muydu amına? Oğlum bu niye beni arıyor ama?
Baba arama beni bu konulardan.
Evet arkadaşlar, düdükle başladık dedik, yani iyi günler demek.
Gottay.
Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Evde goril beslemeyin.
Goriller çok tehlikeli ha, sakın evde besleme.
Bak goriller besleyenler varmış. Ne oldu? Evet, faul. Arkadaşlar Anderson bak Hakan Çalhanoğlu'yu alsaydınız 56 metre free kick gol gelir.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Her neyse arkadaşlar, biz güveniyoruz adamımıza. O yüzden şöyle bir vuracağız. Hokus pokus gelir mi? Evet, gol olmadı arkadaşlar.
Olsun beyler.
Osayi Samuel. Bravo oğlum. Talisca.
Beyler sakatlandı.
Talisca topun gerisinde. Anderson Talisca. Kaleci tuttu arkadaşlar. Hokus pokus gelemedi. Fred. Fred. Fred bıraktı kime?
Tuttu fırlattı kalbimi.
Ananı sikim.
Ananı sikim Samet senin ben.
İşte neyse, bitmedi atak. Ya bu adam ikidir bunu yapıyor amına koyayım. Sikeceğim artık, yapamıyor da ya. Dursun. Osayi Samuel. Oynadı şimdi. Kim bu? Of, ananı sikim, pası kes. Gol oldu. Her neyse arkadaşlar 2-1. Hop, çok güzel Tadic, bravo. Tadic çekti arkadaşlar. Tadic öyle değil yani, topu çekti. Ya bu kim beni arayıp duruyor?
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Dakika 85.
Çember daraldı. Annenin amcığı gibi daraldı.
Diego Carlos. Ananı sikim, yatırdılar. Bir şey olmaz. Hop. Hayır. Kalk kalk ayağa kalk.
Bir dakika amına koydum çocuğu. Bir dakika.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Mal mısınız oğlum?
Hakem bitirme. Bir dakika amına kodumu.
Bir dakika amına koydum çocuğu. Bir dakika ya.
Milan'a da domaldık 2-1. Son maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu videonun son maçı. Bunu da simüle edeceğim. Oo, Ciku gidiyor. Görüşürüz. Oo, orospu çocuğu da gidiyor. 10,5 milyon.
Düne kadar selam vermiyordunuz lan. Orospu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik.
Hemen geçelim maçımıza. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bastım.
Arkadaşlar 1-0 domalmışız yine. Bak bak, bütün takım 5 oynamış. Evet arkadaşlar, Dortmund'a da domaldığımıza göre muhtemelen elendik yani. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Oo, ilk maçımız Eyüpspor'la arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Hemen bir haberlere de bakalım, öyle bitirelim videoyu. Ya arkadaşlar bunlar nasıl yorumlar amına koyayım? Niye bu adam böyle bir yorum atıyor? Bu ne demek istiyor yani? Bana yorumlara yazar mısın?
Bana yorumlara yazar
Her neyse arkadaşlar, son olarak şuradaki haberlere de bakıyoruz. Abi bu adamlar niye böyle emojili yorumlar yapıyor? Ne anlama geliyor bunlar? Bana yorumlara yazar.
Bana yorumlara yazar.
Her neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun.
Bay bay.